Çık şimdi. Acil haber, yeni transfer olabilir. Ama bu haberden önce, gelecek son haberleri kaçırmamak için kanalıma abone olun. Son dakika transfer haberi, Çağlar Söyüncü'den flash karar. Fenerbahçe ve Beşiktaş istiyordu. Fenerbahçe ve Beşiktaş'ın transfer etmek istediği milli yıldız Çağlar Söyüncü ile ilgili flash gelişmeler yaşanıyor. Sezon başında Leicester City'den ayrılarak Atletico Madrid'e transfer olan Çağlar Söyüncü, devre arası transfer dönemi öncesi son kararını verdi. İşte tüm detaylar. Fenerbahçe ve Beşiktaş'ın devre arasında Çağlar Söyüncü'yü kadrosuna katmak istediği öne sürüldü. Atletico Madrid'de süre bulmakta zorlanan Çağlar Söyüncü'nün Euro 2024 öncesi süre bulabileceği bir takımda forma giymek istediği belirtilmişti. İspanyol basını Çağlar Söyüncü'nün transfer kararını duyurdu. Atletico'da sezon başından bu yana sadece 4 maçta sonradan oyuna giren ve 74 dakika sahada kalabilen Türk stoper yaşadığı sakatlıkların da etkisiyle, bölgesinde oynayan Axel Witsel, Jose Maria Gimenez, Mario Hermoso ve Stefan Savic gibi oyuncuların gölgesinde kaldı. Çağlar'ın bu durumu, transfer söylentilerini de beraberinde getirirken, milli stoperin adı son günlerde özellikle Fenerbahçe ve Beşiktaş'ta anılmaya başlandı. Ancak Marca'nın haberine göre, tüm bu olumsuzluklara rağmen Çağlar Söyüncü'nün ilk tercihi Atletico Madrid'de kalmak. 2027 yılına kadar sözleşmesi bulunan Türk oyuncunun, İspanyol takımına imza attığına hiçbir zaman pişman olmadığı, kendisine gelecek forma şansını beklediği ve hazırlıklı olmak için çalışmaya devam ettiği belirtildi. Haberde, Atletico Madrid Teknik Direktörü Diego Simeone'nin ise Çağlar'ın takıma uyum sağlamasını beklediği ve kendisinden istediklerinin farkında olan futbolcusuna güveninin tam olduğu ifade edildi.